İyi akşamlar. Bu akşamki programımızda özellikle demokrasi bağlamında kitle iletişim araçları üzerinde biraz duralım istedim. Kitle iletişim araçları dediğimiz şeyle çoğu zaman basın ya da medya birbiriyle karıştırılır. Oysa aynı şey değildir. Medya, kitle iletişim araçlarının içerisinde bir alandır. Özellikle ileri demokrasiler söz konusu olduğunda kitle iletişim araçlarının önemi bir kat daha artmaktadır. Demokrasi bağlamında düşündüğümüz zaman ülkemizde durum nedir diye baktığımız zaman neleri görüyoruz? Reçete programlarında ülkemizin içinde bulunduğu koşulların demokrasi açısından durumunu değerlendirip Türkiye'deki demokrasinin olgunlaşması, ergin hale gelmesi, gelişmesi, çağdaşlaşması, ülkemiz insanının hak ettiği demokratik yaşam koşullarına ve standartlarına erişmesi için sohbet ettik. Zaman zaman medya ile ilgili sorunlar yaşadığımızda medya ile ilgili boyutunu da konuştuk. Türkiye'de demokrasinin standartlarına baktığımız zaman bu konuda yaralı olduğumuzu, problemli olduğumuzu hepimiz biliyoruz ve görüyoruz. Elbette daha çok adım atmamıza, daha çok şey yapmamıza gereksinim var. Herkes bu konuda bir takım eksikler olduğunu söylüyor, fikirler beyan ediyor. Hatta herkes kendince çözüm yöntemleri öneriyor. Peki şunu sorabiliriz, acaba demokrasimizin olgunluğuyla, gelişmişliğiyle kitle iletişim araçlarının alakası, ilgisi, etkileşimi, birbiriyle olan ilişki biçimi nedir diye baktığımız zaman karşımızda nasıl bir manzara durmaktadır? Önce kitle iletişim araçlarının ne olduğuna baktığımızda kocaman bir dünya görüyoruz. Kitle iletişim araçları dediğimiz şey birey olarak bizlerin diğer insanlarla iletişim halinde olmamızı sağlayan, toplumun genel geçer değer yargılarından bilgi birikimine kadar, deneyimlerinden duygu dünyalarına kadar olan biteni dış dünyayla paylaşmalarını sağlayan, bilginin, verinin, düşüncenin, duygunun, yaşanmışlıkların, yaşananların, olayların ve durumların diğer insanlarla, diğer toplumlarla ve hatta diğer dünyalarla paylaşılmasını, iletişim halinde olunmasını sağlayan temel mekanizmalara kitle iletişim araçları diyoruz. Bunlara uzayda dolanıp duran uydulardan tutun, yerel gazetelere kadar, televizyon yayıncılığından tutun, mizah dergilerine kadar, sinema filmlerinden tutun, televizyon dizilerine kadar, belgesellerden tutun, roman metinlerine kadar, şiirden tutun, habercilik olaylarına kadar. Tüm bunların hepsinin diğer insanlarla, diğer ülkelerle, diğer toplumlarla, diğer topluluklarla ve bizim dışımızdaki var olabileceği kabul edilen dünyalarla haberleşme araçlarının kullanılması vasıtasıyla paylaşılması ve bu yöntemlerin tümüne birden biz kitle iletişim araçları diyoruz.
Gelişmiş demokrasilerde kitle iletişim araçlarının kullanılma biçimlerinin nasıl olacağından denetim mekanizmalarına kadar, yeni teknik, tekniklerin ve yeni yöntemlerin geliştirilmesine kadar çok fazla sayıda gelişme açık alan bulunmaktadır ve bu alanlarda ortaya çıkabilecek olan sınırlamalar ya da kısıtlamalar, kitle iletişim araçlarının sınırlandırılması ya da kısıtlanması o ülkenin demokrasisi için olumsuz bir puan olarak kabul edilmektedir. Bir insan düşüncelerini televizyonun ekranında da konuş söyleyebilir, bir gazetede köşe yazısı da olarak da söyleyebilir, eline megafon alıp sokaklarda da söyleyebilir. Bireyin özgürlüğünün temel kriter olarak alındığı günümüz demokrasilerinde kitle iletişim araçlarının bireyler tarafından kullanılabilme özgürlüklerinin var olması da demokrasinin bir ölçütü olarak kabul edilmektedir bütün dünyada. Ülkemizde duruma baktığımız zaman Türkiye'nin demokrasisinin erginleşmesi, olgunlaşması, çağdaşlaşması, modern hale gelebilmesi ve ülkemiz insanının hak ettiği demokrasi, demokratik yaşam standartlarına kavuşabilmesi için olmazsa olmaz temel koşullardan bir tanesi de bireylerin kitle iletişim araçlarını kullanabilme haklarını ellerinde bulundurabilmeleri, özellikle de devletin ve devlet aygıtlarının sıkı denetimi, kontrolü ve sansürünün baskısı altında olmamaları durumudur. Bu temelde bireyin konuşma, kendini ifade etme ve söz söyleme hürriyeti demektir aslında. Bu koşullarda bireyle kitle iletişim araçları arasındaki ilişkiyi belirleyen şey o ülkenin demokrasisinde ölçütü olmaktadır. Bunu biraz daha açtığımız zaman bireyin düzenlenmiş olan hukuk nizamı içerisinde yaşadığı o ülkede demokrasiyi hem içselleştirmiş olması gerekiyor hem de demokrasinin birey üzerindeki koruyucu mekanizmalarının devrede olması gerekiyor. Bireyle kitle iletişim araçları arasındaki demokratik ilişkinin var olabilmesi için bireyin demokratik şartlarda özgürce yaşayan birey olarak varlığını sürdürebilmesi gerekiyor. Bu birinci koşuldur. Burada bireyin eğitiminden tutun kültürel altyapısına kadar, inançlarından tutun yaşadığı siyasal alana kadar, politik baskılardan tutun iktidarların genel eğilimlerine kadar, devletin uygulamalarından tutun yasal düzenlemelerin demokratik kıvamına kadar tüm bunların hepsi bireyin özgürlüğünü içselleştirmesinde son derece önemli olmaktadır. Tüm dünyada bu konuda sıkıntılar vardır. Bunun temel nedeni de kitle iletişim araçlarının ana mecrasını oluşturan medya dünyasının tekelleşmiş olması. Türkiye'de böyle bir sıkıntıyı maalesef yaşıyoruz. Gerek özel gerekse devlet kurumları ve yapıları sayesinde kitle iletişim araçları belli ellerde, belli kontrol mekanizmalarında denetlenmekte, ciddi baskılar altında tutulabilmekte, sansürlenebilmekte, kontrol edilmektedir. Tek başına bu bile bireyin özgürce kendini ifade edebileceği mecra olarak kitle iletişim araçlarının bireyin kullanımına özgürce ve demokratik şartlarda açık olmadığını göstermektedir. Böylece birey kendisini ifade edemeyecek şartlarda yaşamaktadır diyoruz.
Demokrasinin sadece birey özgürlüğünün çıplak varoluşu değil, özgürce kendini ifade edebilmesinin ön şartı olarak kabul edilen kitle iletişim araçlarının bireyler tarafından kullanılması demek, düşüncelerini, duygularını paylaşmak bağlamında değildir. Bunun tersi de doğrudur. Kitle iletişim araçları sayesinde paylaşılan tüm bilgiler, veriler, duygular, düşünceler, fikirler, fikri olmayanlar tarafından bile okunabilmeli, izlenebilmeli, takip edilebilmeli. Bu da son derece önemli bir kavramı karşımıza çıkarmaktadır. Basın özgürlüğü kavramını. Demokrasi ve kitle iletişim araçları ilişkisi bağlamındaki demokrasi sorununda ülkemiz için geçerli olan en önemli sorunlardan bir tanesi bizatihi kitle iletişim araçlarının varoluş biçimidir. Dünyadaki kitle iletişim araçlarının dünyanın gelişmiş ülkeleri tarafından yönetildiğini, yönlendirdiğini, yönlendirildiğini görüyoruz. Kitle iletişim araçları ile paylaşacağınız bilgiler, verilerin paylaşılmasını sağlayan ortamlar, mecralar tamamen gelişmiş dünya ülkelerinin denetimi ve kontrolü altındadır. Sadece o da değildir. Tüm bu iletişim araçlarıyla paylaşılan dünya genelindeki tüm verilerin, bilgilerin çoğunluğunun oluşturulduğu, ortaya çıkartıldığı yerler de yine gelişmiş Batı ülkeleridir. Ülkemiz demokrasisinin gelişmişliğinin kriteri olarak ele aldığımızda kitle iletişim araçlarının bizatihi kendi niteliği ülkemize özgü olamamaktadır maalesef. Türkiye'de kullanılan kitle iletişim araçlarının tüm altyapı gereksinimlerini karşılayan teknolojik ve bilimsel bilgi birikimi ve ekipman Türkiye'nin dışından gelmektedir. Bize ait değildir. Dolayısıyla onların içerisini dolduran dokümanlar, bilgiler de bize ait olamamaktadır. Bunun en basit örneği internet kullanımıdır. Tüm dünyada milyarlarca insanın kullandığı en önemli kitle iletişim aracı olan internet bizim gibi ülkeler tarafından sadece kullanılmaktadır. İşin kontrol eden, dönüştüren, değiştiren, yapılandıran yerinde değiliz. Peki bunu kim kontrol etmektedir? Bunu Amerika Birleşik Devletleri kontrol etmektedir. Tüm dünyada bugün en kolay, en ucuz olduğu kabul edilen, en hızlı erişilebildiği kabul edilen kitle iletişim aracı olan cep telefonlarının temel teknolojilerinin hiçbiri bize ait değildir. Kullandığımız cep telefonlarından haberleşme uydularına kadar, baz istasyonlarından kullanılan yazılım çeşitliliğine kadar maalesef hiç bizi, hiçbiri bize ait değildir. Tamamı gelişmiş, ekonomisi güçlü ülkelerin elindedir. Birey demokrasi ve kitle iletişim araçlarının birbiriyle olan ilişkisinde demokrasinizi geliştirmek istiyorsanız, bugün demokrasinin önemli kriterlerinden biri olarak kabul edilen bireyle kitle iletişim araçları ilişkisini sağlıklı kurabilmek istiyorsanız, sadece özgür, sağlıklı ve demokratik bireyler ortaya çıkarmanız, iyi düşünen, kafası dolu, zihni dolu, gönlü dolu insanlar yaratmanız yetmiyor. Demokrasinizi geliştirecek olan kitle iletişim araçlarının da size ait kılınması gerekiyor. Yoksa sadece takip eden, izleyen, Ve mış gibi yapmaya çalışan toplumlar, ülkeler olursun. Türkiye'nin içinde bulunduğu demokratik gelişmişlik açısından değerlendirdiğimizde kitle iletişim araçları ile birey arasındaki ilişkilerde kitlelerin içinde bulunduğu olumsuz tablo bize bu gerçekleri göstermektedir. Türkiye'nin kendi demokrasisini geliştirebilmesi için kitle iletişim araçları ile birey ve demokrasi ilişkisini iyi kurmamız lazım. Bunu yapabilmenin tek bir formülü vardır, bilgiyi üretmektir. Bilgi üreteceksiniz, teknolojiyi arkasından getireceksiniz. Buysa ancak ve ancak özgür bireyle mümkündür. Yani gerçek ve tam demokrasiyle mümkün. Bunun sağlanabilmesi içinse bireyin aidiyet duygusunun ortaya çıkabilmesi gerekiyor. Yani yaşadığı ülkeyi bilmesi, kabullenmesi, tanıması ve içselleştirmesi gerekiyor. Özgür ve bağımsız bireylerin yetişebilmesi için de o bireylerin yaşadığı ülkenin bağımsız olabilmesi gerekiyor. Türkiye'de siyaset yapanlar, siyaset üretenler, siyasete bulaşanların Türkiye'nin varoluş biçiminin neden bağımsızlığı içermesi gerektiğini anlamaları gerektiği nokta burada, burasıdır işte. Bu son derece önemli bir şey. Demokrasiyi içselleştirmiş ve ülkesinin demokrasinin yaşaması için, gelişmesi için çaba harcayan bir bireyden söz ettiğimizde nasıl bir birey modelinden söz ediyoruz? İşte Türkiye'nin temel sorunlarından bir tanesi de budur. Çağdaş, modern, gelişmiş birey dediğimiz zaman kafamızda hangi imaj oluşmaktadır? Nasıl bir birey canlanmaktadır? Yetiştirdiğimiz çocuklarımızı, eğittiğimiz çocuklarımızın örnek olarak önüne hangi bireyi, hangi demokrat bireyi koymaktayız? Hangi insan imajı ya da rol model çocuklarımızın büyümesinde kendilerine rol model oluşturmaktadır? Türkiye'nin yaşadığı temel problemlerden bir tanesi budur. Aslına bakarsak eğer Türkiye'deki uzun yıllardan beri yaşanan kimlik problemlerinin ve son birkaç yıldan beri çok tartışılan alt kimlikler, üst kimlikler problemlerinin altında yatan temel sorunumuz da budur zaten. Türkiye'de yaratılmaya çalışılan birey modeli çağdaş, modern, gelişmiş birey olma kriterlerinden uzaklaşmaya başlamış. Türkiye'de yaşanan krizlerin, kırılma zamanlarının, mücadelelerin, siyasi tartışmalarının pek çoğunun arka planında da bu yatmaktadır aslında. Demokrasiyi var eden, ayakta tutan, geliştiren ve demokrasinin olmazsa olmazı kabul edilen bireyin temel yapısı ne olacak? Bunu belirleyen en önemli şey eğitim sisteminizdir. Eğitim sisteminiz ne kadar çağdaş, modern, demokratikse yetiştireceğiniz bireyler de o kadar çağdaş, modern ve demokratik. Burada şu soru sorulabilir. Çağdaş, modern ve demokratik birey dediğimizde onun içini neyle dolduracağız? Eğitim sisteminin çözmeye çalıştığı ve hatta siyasi iktidarların da üzerinde çok fazla durdukları problemlerden bir tanesi budur. Çağdaş, modern, demokratik bireyden söz ediyorsanız eğer, dünyadaki tüm bilgileri, tüm kültürleri, tüm inançları, tüm verileri, tüm bilimsel bilgi birikimlerini almaya aday, almaya hazır ve hiçbir şeye ön yargıyla yaklaşmayan, ötekileştirmeyen, kısacası ideolojik olmayan bireyler yetiştirmeniz gerekiyor. Bunu özellikle söylüyorum. Bu cümlenin son derece tehlikeli bir cümle olduğunu da biliyorum. Bireyler ideolojilerini zaman içerisinde kendileri seçebilirler. Eğitim sisteminin de önemi burada karşımıza çıkıyor. Eğitim sisteminiz özgürlükçü, çağdaş, modern, hürriyetsever, demokrat bireyler yetiştiremiyorsa o eğitim sisteminizin yapısının çok ciddi sorgulanması gerekiyor. Elbette bu yeterli değil. Birey demokrasi ve kitle iletişim araçları arasındaki o ilişkinin erginliğini, gelişmişliğini, olgunluğunu sağlayacak olan temel şeylerden bir tanesi devletinizin nizamıdır. Ancak bizde demokrasiden ya da gelişmişlikten söz edilirken ne birey ne kitle iletişim araçlarının kendileri konuşulmaz ve tartışılmaz. Sadece devlet, devlet organları ve siyaset konuşulur. O yüzdendir ki bu tür tartışmaların hepsi çoğunlukla kısır döngüye ve çatışmaya, sürtüşmeye dönüşür. Bizim ihtiyacımız olan şeylerden bir tanesi de bu. Devletin yapısının da, devleti yönetenlerin de siyaset kurumlarının yapısının da birey kitle iletişim araçları ve demokrasi ilişkisi içerisinde kendilerini gözden geçirmeleri, test etmeleri ve geliştirmeleri gerekiyor. Bu da hukuk düzeniyle oluyor. O yüzden Türkiye'de sık sık kanunların demokratik ve antidemokratik olup olmadığından söz edilip bu tartışma yürütülürken aslında söylenmeye çalışılan şey de budur. Bireyin özgürleşmesini sağlayacak alanı yaratan devletin daha demokratik olmasını sağlayacak hukuk düzenidir. Bu hukuk düzenidir ki devletin hem yapısını hem de devleti oluşturan temel mekanizmayı ayakta tutan siyasetin demokratik olgunluğunu belirler. Bunu yapabilmek için de Türkiye'nin çok ciddi yasal reformlara ihtiyacı var. Şimdiye kadar yapılmış olanlar devede kulaktır sadece. Çünkü özgürlükçü demokrat anayasayı yazabilecek olan çağdaş, modern, demokrat bireyler yetiştirememişsiniz. Dolayısıyla politikacılarımız da çağdaş, modern, demokrat bireylerden oluşamamaktadır. Siyasetin ilişki kurma biçimi de, siyasetin yürütülme biçimi de demokratik değil. Buradan doğacak olan yasal düzenlemeler de demokratik olmamaktadır. Bütün bunların daha ileri aşamaya taşınmasını sağlayacak olan nedir? Bilgi paylaşımı. Bilgi paylaşımı dediğimiz zaman kitle iletişim araçlarının kullanılmasıdır. Burada devreye ne girmektedir? Tüm bilgiyi paylaşabileceğiniz, kontrol mekanizmalarını geliştirebileceğiniz, soru sorup cevap alabileceğiniz şeffaflığın olması gerekiyor. Devletin, bireyin kitle iletişim araçlarının ilişkisinde yasal düzenlemelerinizi demokratik yapsanız da, ülkenin insanı çağdaş, modern, demokrat yapıya kavuşsa da eğer kitle iletişim araçlarının kullanılma biçimi şeffaf değilse yine demokrasiden söz edemezsiniz. Ülkemizin ihtiyacı olduğu şeylerden bir tanesi de budur. Sadece ülkemizde değil, dünyadaki kitle iletişim araçlarının kullanılma biçimlerine ve denetim biçimlerine baktığımız zaman tekelleşmenin olduğu dünyamızda şeffaflıktan söz etmek çok mümkün değildir. Ülkemiz içinde bu gerçeklik maalesef mevcut.
Birey, demokrasi ve kitle iletişim araçları ilişkisinde bu ilişkiye dahili olan, müdahalesi olan, bu ilişkinin içerisinde yer alan her bir etmenin, her bir durumun, her bir olgunun, her bir olayın birbirleriyle kurduğu ilişkide şeffaf olmaları gerekiyor. İşte demokrasideki şeffaflıktan söz ettiğimiz şeffaflık da budur zaten. Bütün bunları sağlayabilmemiz için başta söylediğim şeyi tekrar söylüyorum. Bireye yatırım yapmak zorundasın. Bu toplumu var eden temel yapı taşı olan aile içerisindeki bireylerin birbirleriyle olan ilişkilerinde de benzer durumlar söz konusu. Geleceği daha iyi kurabilmek adına çocuklarımızı çağdaş, modern, demokrat kafalarla yetiştirmemiz, ruhlarını beslememiz gerekiyor. Gönüllerini beslememiz gerekiyor. Bu da kitle iletişim araçlarının özgürce kullanılabilmesiyle olabilir. Ve bunun ilk adımlarından bir tanesi de okumak. Onun için lütfen çocuklarınıza, büyüttüğünüz evlatlarınıza okuma alışkanlığı kazandırmaya çalışın. Bunu oku diyerek yapamazsınız. Hiç kimse çocuğuna evladım oku diyerek kitap okutamaz. Ancak ve ancak kendisi örnek olarak yapabilir bunu. Hani zaman zaman ülkemizde de konuşulur ya, demokrasinin gelişmişliğinin bir kriteri olarak ele alınır ya, Türkiye'deki insanımızın okumadığı, gazete, kitap okumadığı söylenir ya, işte temel göstergelerinden bir tanesi budur. Bireyin özgürleşmesi, demokrasinin gelişmesini istiyorsak eğer, kitle iletişim araçlarını hakkıyla özgürce kullanabilmek istiyorsak eğer, önce okuma alışkanlığımızı kazanmamız gerekiyor. Nasıl ki her eve bir televizyon, her cebe bir telefon girdiyse, bundan sonra da şöyle ya da böyle, okunsun ya da okunmasın, her eve, hatta yetmez, her evde bir odaya, hatta o da yetmez, her bireye bir gazete evlere girsin lütfen. Geleceğin dünyasında demokrasilerin ayakta kalabilmesinin temel ön koşullarından bir tanesi, kitle iletişim araçlarının kullanı-, kullanılabilme oranları olarak gösterilecek. Ve ancak okur yazar olarak mümkün olabilir. Okur yazar dediğim şey bir okuldan diploma sahibi olmak değildir. Okuma alışkanlığının var, var olmasını sağlayacak toplumsal konsensusun oluşması. Budur ki aynı zamanda kitle iletişim araçlarının kullanılma gereksinimini doğuran şeydir. Şu bir gerçek, ülkemiz insanı gerçekten okumuyor. E okumayan insan da yazmıyor. Eğer kitle iletişim araçlarını kullanan, takip eden üçüncü dünya ülkesi değil de kullandıran, takip ettiren olmak istiyorsanız yazanınızın çok olması gerekiyor. Yazan ne demek? Yazan düşünen demek aslında. Fikir ileri süren demek. Bunu yapabilmesi için de özgür olması gerekiyor. Bakın, demokrasi, birey ve kitle iletişim araçları arasındaki ilişkide bir okur olmanın yazara dönüşmesinin aslında demokrasiyi ne hale getirdiğini çok güzel görebiliyoruz. Okumadan yazamayız. Bugünden yarına ülkemizi emanet edeceğimiz çocuklarımıza, bugünden yarına altyapılarını oluşturup okuma alışkanlığı geliştirmezsek onlar ileride bizim gibi yazmayanlar olacak. Böyle olunca birey, demokrasi ve kitle iletişim araçları arasındaki o gelişmişlik ilişkisinde ve gelişmişlik basamağında değil, gelişmekte olan geri kalmış ülkeler basamağında kalmaya mahkum olacağız demek.
Eğer kafası aydınlık, ruhu zengin, gönlü dolu bireylerden oluşmuş, kendi iradesiyle ayakta kalabilen, özgür, demokrat, modern, çağdaş bireylerden kurulu bir ülke istiyorsak çocuklarımızın iyi yetişmesi için onlara daha özgür ortamlar bırakmamız gerektiğini anlayalım. Bunun için de onları okumaya özendirelim. Bu kadar basit. Bugünkü programımızın da sonuna geldik. Sürçülisan ettiysem affola. Ben Şaban Beyazpınar. Huzurlarınızdan ayrılırken huzur, barış dolu günler, haftalar diliyorum. Sağlıkla ve iyilikle kalın efendim. Hoşça kalın.